Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Bugün sizlere özel genel kahve bakımı yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım yakın bir süreçte aşkta, işte, sağlıkta neler var? Neyi merak ediyorsanız niyet alırsak cevaplarımızı buluruz. Bu bakımımda hangi burçtan olduğunuz fark etmiyor. Sadece dinleyin arkadaşlar niyetlenip. Evet. Şimdi e, bir tartışma, bir kavga var ama arkadaşlar bu tatlıya bağlanacakmış. Bu kendi canından birisiyle olma ihtimali çok yüksek. Kardeş olabilir, aile büyüklerinden olabilir, akraba çevreniz olabilir ama ailesel konularda kiminizin bir sorun yaşadığını bana gösteriyor bakım ama bu düzelecek. Şimdi burada mesafeli yoldan bir para bekleyişiniz var. Bu yurt dışı olur, şehir dışı olur ama böyle bir yerlerden paranız gelecek. E, ya da kısmetinizin artacağını, buralarda bir işleriniz varsa bazılarınızın da yol yapacağını görüyorum. Hani yurt dışı, şehir dışı, buralarla bağlantılı işleri olanlar e, git gel de yapabilir. Ama rızkınız burada çoğalmış ya da çoğalacak gözüküyor arkadaşlar. Şimdi sen e, bir işte çalışıyor ve ek işte yapıyor olabilirsin evinde ya da işte parça parça böyle bir yerlere gidenleriniz var. E, ev bayanı olabilirsin. Ev bayanı iken böyle nasıl desem güzel böyle bir, bir yerlere git gel yapıyorsun. Hani ara ara gittiğin bir iş var. Bu, bu böyle bir işin sıklaşabilir. Çok güzel bereketler gözüküyor arkadaşlar çalışanlarda, artık nasıl çalışıyorsan. Ve kiminizin terfi alacağını, kesinlikle güzel bir durum yaşanacağını görüyorum. Hani uzun süreden beri çalışıyorsun ya da kısa süreli bile çalışanlarda, yani böyle bir bir sene olmamıştır ama sen kendini göstermişsindir. Hem para artışı hem de işinden memnuniyet durumlarını duyabilirsin. Yani bir yerde yıldız gibi parladığını görüyorum arkadaşım ve karşılığını alacaksın kesinlikle. Araba mı aldın? Araba mı almak istiyorsun? Her an her şey olabilir gibi gözüküyor. Araba niyetleriniz varsa ya satmak ya değiştirmek ya da olan bir e, malını, arabanı e, bir şeyler eklettirmek istiyor olabilirsin. Bu sıralar bunlar gündeminde olacak, bir para denkleştirmeye çalışıyor gibisin. Evet, e, dua diyor. Bakım sıkça dua et. Arkadaşım ihtiyacım var buna ya da dua çok ediyorsun. Bunu da görüyor olabiliriz. Şimdi e, kısmetin o kadar artmış ki aşk anlamında da ya da kalbin boşsa da burada da kısmetlerin çoğalmasını görüyorum. Yani birileri, tanıdığınız birileri, arkadaşınız olur, ailenizden olur. Bir tanışma ortamları, birileri vesile olacak sanki size kalbiniz boşsa. Evlenip ayrılmış da olabilirsin ama e, Yeniden evlenmek istiyorsan da birisi size sebep olacak sanki. Yani bir arkadaşınız da sizi tanıştırabilir bekarsan da. Yani böyle durumlar söz konusu gözüküyor. Ee, bu sıralar böyle bir yemek yeme ortamları, arkadaşlarınızla ya da aile kalabalık, kendi çekirdek ailenizde de olabilir. Böyle bir baş başa kalma durumları, aileye vakit ayırmak, aile e, bağlarınızın kuvvetlenmesi bu sıralar çok e, ön planda olacak arkadaşlar. Bir de sağlık açısından bazılarınızın sorun yaşadığını, sizin kendinizin olmasa da çok yakınlarınızın bir takım sıkıntılarında yanlarında olabilirsiniz. Kendinizinse de ihmal etmeyin arkadaşlar. Çünkü burada bazılarınızın bazı sağlık sorunlarını ertelediğini görüyorum. İç, işten, güçten ya da başka bir sebepten ya da düzenli gitmiyorsunuz. Düzen verin arkadaşlar. İlaç da kullanıyorsanız ilaçlarınızı da düzen verin. Bakın burada tekrarlayabilir diyor. Eğer kendinize önem vermiyorsanız, e, belki de git gel yaptınız doktora ama kontrole gitmiyorsunuz ya da düzenli bir şeyler kullanmıyorsunuz ya da dediğine uymuyorsunuz doktorun. Ama buralara dikkat uyarısı var. Yani şu an iyiyken her şey daha kötüye gitmesin arkadaşlar. Ya da ertelemeyin nerenizde ne ağrınız varsa demek istiyor bakın. Şimdi burada sana mahcubiyetli bir insan var. Seninle küsmüş. Ama bu yakında olmuş. Yani yakın bir süreçte, bir on on beş günlük bir süreçte bunu yaşayanlarınız olduysa e, bu kişi çok düşünüyor, pişman. E, yanlışının farkında, adım atmak istiyor. Ya da sen bunu yaşadıysan, sende bir pişmanlık varsa da adımını at arkadaşım, barışırsın. Hani hep karşı taraf haksız olacak diye bir şey yok. Bazen bizler de hata yapabiliriz. Beni dinleyen arkadaşlarım, e, adım atmalısın. Hatalı olduğun konularda sen de adım atmalısın. Sonradan düşünür bu insan. O anda istediğin bir yaklaşım göremesen de sonradan bu insan düşünür, sana yönelir. Evet, kalp kırgınlıklarında bir gelişmeler olabilir. Eğer ki uzun süreden beri görüşmediğin bir ilişkin varsa ya da bir arkadaşlığın varsa, bitti ama aklım onda, hala onu düşünüyorum dediğin bir durum varsa da bu kişi de seni düşündüğü için sana çok malum oluyor. Seni rüyanda bile görüyor olabilir bu insan. Dönmeni istiyor olabilir ama adım atamıyor, senin tepkinden korkuyor gibi de gözüküyor. Yani bir çekimserliği de var. Eğer uzun süreden beri görüşmediğin bir ilişkin ya da arkadaşlığın varsa biten. Evet, e, kiloyla alakalı bir durumun, bir problemin var ya da çok takıyorsun. Bu sıralar yediğin içtiğin yarıyor olabilir. E, belli bir süre böyle olacak, sonra değişecek. Kafana çok takıyorsan da fazla işten de artıyor olabilir psikolojik olarak arkadaşlar. Yediğin içtiğin yarıyor gibi sanki böyle bir düşüncedesin.
Bak bir gözyaşı döküp rahatlıyorsun. Bu gözyaşını e, kiminiz temiz akıtacaksınız. Hani çoktan beri sıkıntı yaşayıp rahatladığında atacaksınız. Kiminiz de yeni sıkıntılar. E, bir şeyi kafaya takmaktan dolayı atacaksınız. Hani bir anda öfke patlaması, ani bir sıkıntı. Yani bir şeye ani bir tepki verebilirsin, gerilebilirsin, rahatlamak için atabilirsin. Ya bu yapılmış ya yapılacak gibi yakın bir süreçte. Bak kılıcını böyle kaldırmışsın, tepkiler veriyorsun ya da tepki vereceksin birine. Ama çoktan beri böyle bir huzursuzluğun var birine ya da birilerine karşı. Bu tanıdığın insanlarla alakalı bir durum gibi. Aileniz olabilir, arkadaşlarınızdan olabilir ama çok yakın olduğunuz kişilere bir tepki vereceksiniz. Ben farkındayım der gibi. Ya da imalı konuşmalar yapacaksınız. Çünkü duyduklarınız var ya da bir şeyleri gördükleriniz var. Kafanıza yatmayanlar var, hoşunuza gitmeyenler var. Ama şu anda daha tam dile getirmediğiniz durumlar gibi bunlar. Çok temiz bakın, sıkıntı aşağıda. Ee, ama bak mahcubiyetli birisi var burada, senden özür dilenecek ya da sen özür dileyeceksin. Bak bu sıralar bu özür konuları çok gündemde gözüküyor. Parça parça paralarınız dışarıdan gelecek, birkaç yerden e, paralarınız var, bekliyorsunuz. Bu paralarınız gelecek arkadaşlar. Birine de borç verdiysen e, bu borcu alabilirsin yakında ama birisi de senden borç istiyorsa hemen alamayacaksın. Bak bunu da söylemek istiyorum, ona göre vermelisin. Değerli bir eşyanı mı kaybettin ya da düşürmüş de olabilirsin. Böyle bir şey hissediyorum arkadaşlar. Hani düşmüş gibi e, gitmiş yani elinizden gitmiş. Eğer evde aradığını bulamıyorsan yani evinden gitmiş gibi. E, o senden çıkmış yani arkadaşım. Buna bir üzülenleriniz var sanki ya da dikkat edin malınıza. Hani bu olmadıysa da değerli eşyalarınızı dikkat edin arkadaşlar. Ara ara düşen bir takınız varsa mesela bunu yaptırın. Takmayın ya da düşebilir. Ya da bir yere koyup bir değerli eşyanı bulamayabilirsin. Çünkü kafan çok dalgın ya da çok karışık. Hani koyduğun yere dikkat et ya da devamlı aynı bir yere koy. Ya da arkadaşlar ortalarda koymayın. Yani elinizden gidecek bir değerli eşya olabilir ya da gitti bazılarınızın. Bunu da bundan dolayı da görüyor olabiliriz. Temiz böyle konuşmalar var. Sevdiğin insanlarla bir arada olmak, aile bağlarını kuvvetlendirmek diyor. Bakın kiminiz çok güzel böyle bir uyum içerisindesiniz ailenizle, arkadaşlarınızla, naif bir insansınız. Ama kiminiz de bu sıralar biraz sorunlar yaşamışsınız. Belki iş ortamında, belki ilişkinizde aileye yaşattığınız sıkıntı, gerginlik de olabilir. Huyunuz suyunuz değişmiştir bir ayrılık yaşıyorsanız. Yani anlaştığınız insanlarla görüşmek istemiyor da olabilirsiniz. Biraz kendi halinizde kalmak isteyenleriniz var. Ee, ama sevdikleriniz de sizi yalnız bırakmak istemeyebilir. Burada bir orta yolu bulun. Kırıcı olmayın arkadaşlar. Bunu yaşayanlar için söylüyorum. Hepinize geçerli değil ama yaşayanlarınız var.
Evet, temiz bir gözyaşı diyor. Bakın bak kaç yerde burada var, burada var. Yani gözyaşı dökenleriniz var ama ferah çıkacaksınız. Bir şeyi çok düşünmeyin. Hiçbir sıkıntı kalıcı değil diyor bakın. Bir de miraslı konuda bir davanız varsa bakın alacak, verecek gibi konularda tazminat ya da davanız, nafaka gibi konular da olabilir. Burada kazanırsınız. Para konularında bir mahkemeniz varsa kazanacağınızı gösteriyor yani bakın. Konu ne olursa olsun fark etmez ama. Cezaevinde yatan bir yakınınız varsa da günü belirlenebilir, cezası kesilebilir ya da işte ne zaman çıkacağı affa uğrayabilir. Hani bir güzel bir gelişme yaşanacak, belirsizlik gidecek yani. Günü belli olabilir arkadaşım. Ama bir temize çıkan da bir durum hissediyorum. E, hafifleyebilir cezası ya da bir şeylerden dolayı. Evet, biraz entrika var, çevrenize dikkat edin. Yani etkiye tepki verebilirsin ya da sen birileriyle uğraşıyorsan sana etkiye tepki verebilirler. Dikkat et arkadaşım. Haklı olduğun konularda tamam, böyle bir kararlıysan adım at ama çok büyük adımlara dikkat etmelisin. Ya da sana bir adım atılırsa sen sessiz kalmayacak gibisin. Bu sıralar etkiye tepki vereceksin. Vermelisin de arkadaşım. Bir şeyleri içine atıp kendi içinde çözmeye çalışma. Sıcağı sıcağına bazen bir tepkiler verilmeli. Bazen hiç yapmaz dediğimiz insanlar bizi kırıyor. Çünkü çok mütevazi olduğumuz için ya da çok alttan aldığımız için bazen buralarda da tepki verilmeli. Gerektiği yerde olmalı çok sabrettiysek, çok böyle göz yumduysak, bakıyoruz ki insanlar daha fazlasını yapıyor. Buralarda tabii ki durdurmalısınız. Mesafe koyun, geri çekilin. Ben bunlara bir şey demiyorum yani. E, sen iyilik yaptıkça karşılık göremiyorsan, insan değişiyorsa sen onu durduracaksın. Ama iyilik karşılık alıyorsa iyilikleri aynı şekilde devam et arkadaşım, olur mu? Kendine çok iyi bak. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip edersen sevinirim. Videolarımı beğeniyorsan da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsin. Hoşça kalın.